Evet, daha farklı bir dinleyici kitlem var.
Daha farklı, biraz daha kitle dinleyicisiyle alakalı.
Ya benim burada ne işim var kardeşim ya? Gecenin körü oldu. Uf, nasıl da uykum geldi.
İnternasyonel müziklere de meraklı dinleyici var mıdır tabii ki?
Uyusam fark ederler mi ki acaba? Nereden fark edecekler?
Şimdi albüm vesilesiyle biraz daha e, yayıldı ve daha geniş, işte bütün Türkiye'nin e, sesimizi duymasını e, sağlamaya çalışıyoruz.
Zaten beni takan yok ki. Bak şimdi. Düt. Bak düt dedim, kimse beni takmıyor. Düt. Bir daha dedim. Ya, ya sen ne anlatıyorsun ya? Dur ben en iyisi şurada biraz kestireyim.
E, albüm de buna vesile oldu.
Amanın. Şu öndeki kız bana mı bakıyor?
Albüm ne zaman tam çıktı?
Tam yirmi beş gün oldu çıkalı albümün.
Vallahi bana bakıyor. Uf sarışın.
E, işte bu promosyon dönemi
Amanın vallahi beni kesiyor. Dur ben de onu keseyim. Ha, dur ben en iyisi ona çekimden sonra arkaya gel bakışımı atayım.
Ne bu kadar pop furyası, arabesk, fantazi falanlar filanlar varken senin yaptığın müzikler tabii
Ha? E, e, anlarsın sen yavrum. Ay, yavrum dedim. Ben bunu içimden mi dedim dışımdan mı dedim? Ama ne fark eder, kimse takmıyor ki ben.
yani bu dönemde biraz şey bir müzik yani.
Biraz zorlandık tabii.
Ya sen ne anlatıyorsun?
O yüzden aslında albümü daha popüler çizgiye e, çekmeye çalıştık ki yavaş yavaş e, öbür tarafa, asıl istediğimiz noktaya götürebilelim diye.
Sen neyde zorlandın ya? Sıska biraz yemek ye, zorlanmazsın. Al sana bak. Bak sana bir tavsiye. Asıl istediğin noktaya bunu götür.
Bu işte her zaman kitlelere ulaştırabilmek için mecburen popüler kültürden faydalanmak zorundasınız burada.
Şunu da götür. Oh. Vallahi koktu. Boş ver ya, zaten benim yaptığımı anlamazlar.
E, ama hedefim, hayalim daha çok uluslararası piyasada gerçekten.
Kesin bu sıskadan bilirler. Oh. Düt.